Arkadaşlar, bugün sizlerle Dante Mod oynuyoruz arkadaşlar. Evet, oyuna girdik. Sesini kısım. Ve girdik arkadaşlar. Evet, ben e, e, kaç gündür bunu oynuyorum arkadaşlar. Baya güzel oyun. Böyle zıplıyorum. Vur şuna. At. Vur. Şöyle yerlere şekilde. İşte böyle olur. Bu tamam. Burada vurdum, tamam. Ay. Gidelim. Gel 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 gel. Nereye kaçıyorsun, gel. Evet. Bunu mecbur yapmamız lazım. Ha doğru ya. Bekle. Buraya gidecekti şunu. Şunu alayım. Tamam. Bunu zıplayacağız galiba. Evet. Tamam, zıpladım. Aldım direkt. Canım bitiyor, hiç fark etmemişim. Ya oha ya. Direkten nasıl ölüyorum? Bastık şu an. Evet, geldim arkadaşlar. Canımı geri doldurdum. Tamam. Hop. Al. Ya, gel gel. Ya. Ha, işte böyle öldürsün. Karşımda kimse duramaz. Arkadaşlar, bu benim ilk videom. Yani, ya, kaç kere videolar çektim de olmadı, olamadı işte yani, ne yapalım. İyi seyirler, iyi eğlenceler diyelim yine. Vuramadık. Gidelim işte. Aa şurası dur. Burası gizli geçit, evet evet. Gizli alan bak. Şuradan geçelim. Şöyle tamam. Tamam. Oha. yirmi beş elmas kazandık. Ya.
Oha. Ya abi ya. Neyse arkadaşlar. Ee, bir daha girelim. Video izleyelim. Geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Yine dilenme iksiri aldım. Baştan oynamadım yani. Baştan oynamadım. Merak etmeyin. Geriden buraya mı geldik ya? Oha. Hadi gel gel. Hop. Hop. Şimdi çıkmak. Hıçça. Bu adamlar çok kötü arkadaşlar ya. Çok iyi vuruyorlar. Yani vuramıyoruz da. Direkt koşup vuruyorlar ha. Bekle şu an. Evet. Hop bak. Abi imkansız açılmıyor. Ya of. Geriden bekleyeceğiz. Neyse çıktık. Vurduk. Oh işte bu. Çıktık. Pes ya. Yemin ederim pes ya. Çıktık geriden. Hadi bakalım. Çık işte bu. Oya işte bu. Tamam. Uy, tamam çıktık. Şuraya dayan. Oha. Bir tane ne abici? Zor da olmadı. Zor olmadı. Oldu bir tane daha. Uy, olmadı. Bu tane daha. Tamam. Tamam. Ve bitti. Bitti. Aslında ben buraları bitirmiştim de. Dur geliyorum arkadaşlar. Geldim. Evet. Şimdi gidelim. Bakkal amca, bakkal amca, bakkal amca. Silah var mı? Yiyecek varmış. Tamam alalım. Bir de olur. Olur. Yine gidelim. Yemiş beş yok, yemek. Aslında bir sürü yemeğimiz var ha. Ha paramız var, ne yemeği diyorum. Evet arkadaşlar.
Bu dövüşten sonra videoyu bitireceğim. Abi herkes geliyor. Oha. Oha. Ya şunu vur sen gel gel. Bir sürü köpekler geliyor. Oy bir can. Bir can bitti mi? Öyle olacak. Şimdi aa böyle mi gideceğiz? Evet arkadaşlar, e, videom burada bitiyor arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.